Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz ama neden bir türlü olmuyor, hiç düşündünüz mü? Defalarca karar veriyorsunuz. Artık daha sağlıklı besleneceğim diyorsunuz. Kariyerimde büyük adımlar atacağım diyorsunuz. Hatta bu sefer gerçekten mutlu olacağım diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz. Birkaç gün sonra her şey eskiye dönmüş. Peki neden? Belki de sorun sizde değil. Belki de görünmez bir güç, farkında bile olmadığınız bir program tüm seçimlerinizi yönlendiriyor. İşte bu güç, bilinçaltınız. Bugün sizinle birlikte zihninizin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bilinçaltının nasıl çalıştığını, düşüncelerinizi, alışkanlıklarınızı ve hayatınızı nasıl yönettiğini öğreneceğiz. Daha da önemlisi, onu yeniden programlamanın yollarını keşfedeceğiz. Çünkü şunu bilmenizi istiyorum. Eğer zihninizi yönetmeyi öğrenirseniz, hayatınızı da yönetebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Zihnimizi bir bilgisayar gibi düşünün. Gözle gördüğümüz, kullandığımız, kararlar aldığımız bu kısma bilinç diyebiliriz. Ama bilgisayarın içinde çalışan, görünmeyen, tüm sistemi yöneten o devasa yazılım var, o da bilinçaltınızdır. Bilinçli zihin, şu anda bu videoyu dinlerken aktif olan parçanızdır. Mantık yürütür, analiz eder, karar verir. Günlük hayatta çoğunlukla bu zihinle hareket ettiğinizi sanırsınız. Ama işin aslı pek öyle değil. Çünkü insan davranışlarının yaklaşık %95'i bilinçaltı tarafından yönetiliyor. Yani aslında hayatınızı düşündüğünüzden çok daha fazla kontrol edemediğiniz otomatik bir sistem şekillendiriyor. Peki bu ne demek? Diyelim ki araba kullanmayı yeni öğreniyorsunuz. Başlangıçta bilinçli zihniniz çok aktif. Debriyaja bas, vitesi değiştir, aynayı kontrol et. Fakat birkaç ay sonra bunların hiçbirini düşünmeden yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü beyniniz bu bilgileri bilinçaltına kaydediyor. Artık otomatikleşti. Yani kasınıza işledi. Bilinçaltı sadece alışkanlıkları değil, duygularınızı, inançlarınızı ve kimliğinizi de depoluyor. Çocuklukta duyduğunuz bir cümle, yaşadığınız bir travma ya da farkında bile olmadığınız küçük bir deneyim, yıllar sonra bile kararlarınızı etkileyebiliyor. İşte bu yüzden bazen bilinçli olarak başarılı olacağım deseniz bile derinlerde hak etmiyorum diye bir inanç varsa bilinçaltınız sizi fark ettirmeden eski alışkanlıklara geri çekiyor. Bu noktada şunu bilmek çok önemli. Bilinç, kaptan köşkünde gibi görünse de aslında gemiyi yönlendiren okyanus akıntıları, yani bilinçaltıdır. Eğer bilinçle bilinçaltı aynı yönde hareket etmiyorsa, hayatınızda sürekli başladım ama olmadı döngüsünü yaşıyor olmanızın nedeni bu olabilir. Bu yüzden bu videoda yapacağımız şey sadece bilgiyi öğrenmek değil, zihninizi yeniden keşfetmek, bilinçaltınızı nasıl dönüştürebileceğinizi anlamak olacak.
Çünkü doğru tekniklerle eski programları silip yerine yeni, daha güçlü inançlar yerleştirmek mümkün. Ve bu düşündüğünüzden çok daha basit ama aynı zamanda düşündüğünüzden çok daha derin bir yolculuk. Şimdi biraz derinlere inelim. Çünkü bilinçaltınız düşündüğünüzden çok daha güçlü ve çok daha etkili bir mekanizma. Hayatımızın büyük kısmını yöneten bu görünmez gücü anlamadan onu dönüştürmek neredeyse imkansız. Zihninizi bir okyanus gibi düşünün. Üstte, yüzeyde gördüğünüz kısım bilinçtir. Günlük kararlar, düşünceler, mantık, analiz, tüm bunlar burada olur. Ama derinlerde, okyanusun altındaki o devasa görünmeyen bölümde bilinçaltınız vardır. Ve işte asıl gücü bu sessiz derinlik yönetir. Bilinçaltınız tüm deneyimlerinizi kaydeden dev bir arşiv gibidir. Çocukluğunuzdan bugüne kadar yaşadığınız her şey, her his, her düşünce oradadır. Hatırlamıyor olabilirsiniz ama zihniniz unutmaz. Bir kokuyu duyduğunuzda çocukluğunuza ışık hızında geri dönmeniz ya da bir müzikle yıllar önceki bir anıya gitmeniz. İşte bunların sebebi bilinçaltınızın her şeyi kaydediyor olmasıdır. Bilinçaltı, gördüğünüz, duyduğunuz, hissettiğiniz her bilgiyi işler ama onu mantık süzgecinden geçirmez. Ona verdiğiniz anlamı sorgulamaz, sadece depolar. Yani bir çocukken öğretmeniniz size matematikte kötüsün dediyse, bilinçaltınız ben kötüyüm diye bir inanç kodunu oraya yazıverir. Ve yıllar sonra yetişkin olduğunuzda bile her ne kadar bilinçli olarak ben başarabilirim deseniz de derinlerde kayıtlı bu eski kod davranışlarınızı fark ettirmeden etkiler. Diyelim ki çocukken köpekten korktunuz. Bilinçaltınız köpek tehlike demektir şeklinde bir bağlantı kurar. Ve bu bağlantı yetişkinliğinizde bir köpekle karşılaştığınızda bedensel bir tepkiye sebep olur. Kalp atışınız hızlanır, elleriniz terler, içinizi bir huzursuzluk kaplar. Bilinçli olarak köpek zararsız deseniz bile bilinçaltınız başka bir program çalıştırmaktadır. Çünkü bilinçaltı bedenin ve zihnin otomatik pilotudur. Günde yaklaşık 60 bin düşünce üretiyoruz ve bunların çoğu tekrar eden kalıplardan oluşuyor. Bu kalıplar alışkanlıklarımızı, duygularımızı, seçimlerimizi yönlendiriyor. Ve işin çarpıcı kısmı şu: bu düşüncelerin yaklaşık %95'i bilinçaltı seviyesinde gerçekleşiyor. Başka bir deyişle siz şu an hayatımı kontrol ediyorum diye düşünürken aslında büyük bir kısmı sizin bile farkında olmadığınız eski programlar tarafından yönetiliyor. Bilinçaltını anlatmanın en etkili yollarından biri buzdağı metaforudur. Denizin üzerinde küçük bir parça görürsünüz. İşte bu bilinçtir. Ama buzdağının asıl büyük kısmı suyun altındadır, gözükmez. Orada derin inançlarınız, travmalarınız, alışkanlıklarınız, duygusal tepkileriniz saklıdır. Bilinçli olarak ben değişmek istiyorum dersiniz. Ama bilinçaltınız derinlerde değişim tehlikeli, güvende kal diye bir kod çalıştırıyorsa kendinizi farkında olmadan hep aynı yerde bulursunuz. Ve işte bu yüzden hayatınızda başladım ama devam edemedim dediğiniz her şeyin ardında büyük ihtimalle bilinç ve bilinçaltı arasındaki çatışma yatıyor. Peki siz hayatınızda tekrar eden ama nedenini bir türlü anlayamadığınız bir alışkanlığa, bir korkuya ya da bir davranışa sahip misiniz? Yorumlara yazın çünkü birazdan bu görünmez kodları nasıl yeniden yazabileceğinizi konuşacağız. Hiç kendinize şunu sordunuz mu? Neden hayatımda bir şeyleri değiştirmek istiyorum ama bir türlü olmuyor? Diyorsunuz ki artık sağlıklı besleneceğim. Başlıyorsunuz, 2 gün harika gidiyor, sonra bir bakıyorsunuz, eski alışkanlıklara geri dönmüşsünüz. Ya da diyorsunuz ki yeni bir işe gireceğim, risk alacağım, hayatımı değiştireceğim. Ama tam harekete geçecekken bir şey sizi geri çekiyor. İşte bu noktada çok büyük ihtimalle bilinçli zihnimiz hedefler koyar, plan yapar, geleceği hayal eder. Ama bilinçaltı, onun tek derdi güvende kalmak. O, değişimi sevmez. Çünkü bilinçaltı için tanıdık olan şey, güvenli olandır. Yani bilinçli olarak ben değişmek istiyorum dediğinizde bilinçaltınız çoğu zaman sessizce şunu fısıldar: Hayır, riskli olabilir. Aynı yerde kal, bildiğimiz düzeni bozma. Ve işte bu çatışma çoğu zaman fark etmeden yaşadığımız içsel bir savaş yaratır. Bilinç ve bilinçaltınız uyumsuz olduğunda hayatınızda bazı net işaretler ortaya çıkar. Bunların bazıları çok görünürdür, bazıları ise derinlerde saklanır. Gelin birlikte bakalım. Erteleme davranışı. Yapmanız gerektiğini bildiğiniz halde bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Bilinçli zihniniz bu önemli derken bilinçaltınız hazır değilim, başarısız olabilirim diyerek sizi yavaşlatıyor. Kendi kendini sabote etme başarı istiyorsunuz. Çok motive başlıyorsunuz ama sonra garip bir şekilde yanlış kararlar alıyor, planları bozuyorsunuz. Bu aslında başarısızlıktan korkan bilinçaltınızın görünmez etkisidir. Tutarsız davranışlar. Bir gün inanılmaz kararlısınız, bu sefer kesin olacak diyorsunuz.
Ama ertesi gün tam tersi bir karar alıyorsunuz. Bu, bilinçli hedeflerinizle bilinçaltı inançlarınızın aynı yönde çalışmadığının en güçlü göstergelerinden biridir. Duygusal dalgalanmalar. Kendinizi sürekli huzursuz, endişeli, motivasyonsuz hissediyorsanız bu da bir uyumsuzluk sinyalidir. Bilinç, her şey yolunda dese bile bilinçaltınız derinlerde tehlike var alarmı veriyor olabilir. Diyelim ki bilinçli olarak ben özgüvenli biriyim diyorsunuz. Ama çocukken yaşadığınız bir olay yüzünden bilinçaltınızda ben yeterli değilim diye bir kod var. Bir sunum yapmanız gerektiğinde bilinçli zihniniz harika bir performans sergileyeceğim diye düşünüyor. Ama bilinçaltınız arka planda başka bir yazılım çalıştırıyor. Utançtan kaç, hata yapma. Sonuç, elleriniz terliyor, sesiniz titriyor, zihniniz bulanıyor. İşte bu, bilinç ve bilinçaltı çatışmasının canlı bir örneği. Bilinçaltı çatışmalarını çözmenin ilk adımı onları fark etmektir. Kendinize sorabileceğiniz birkaç soru. Hayatımda tekrar eden hangi döngüler var? Hedeflerime ulaşmamı engelleyen görünmez bir şey mi var? Hangi duygularım, hangi düşüncelerim bana ait değil de geçmişte öğrendiklerimden geliyor? Bu sorular zihninizin derinliklerine bir pencere açar. Çünkü bilinçaltınızı anlamadan onu yeniden programlamanız mümkün değil. Şimdi dürüstçe kendinize sorun. Hayatınızda hangi konuda başlıyorum ama devam edemiyorum diyorsunuz? Yorumlara yazın. Çünkü birazdan bu görünmez duvarları nasıl aşabileceğinizi adım adım göstereceğiz. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Çünkü artık sadece bilinçaltınız nasıl çalışıyor sorusunu konuşmakla kalmayacağız, aynı zamanda onu nasıl yeniden programlayabileceğinizi öğreneceksiniz. Şunu bilmelisiniz. Bilinçaltınız size karşı değil, aslında sizi korumak için çalışıyor. Tek sorun eski inançları ve alışkanlıkları hala kullanıyor olması. Ve iyi haber şu, doğru teknikleri uygularsanız bu programları adım adım değiştirmek mümkün. Bilinçaltı tekrar yoluyla yeni kodları öğrenir. Siz ne kadar sık tekrar ederseniz, zihniniz o mesajı gerçek olarak kabul etmeye başlar. Ama burada çok önemli bir püf noktası var. Söylediğiniz şeyler bilinçaltınıza uygun bir dilde olmalı. Yanlış örnek, artık başarısız olmayacağım. Neden? Çünkü başarısızlık kelimesi bile beyninizde o olumsuz görüntüyü tetikler. Başarıyı hak ediyorum. Her geçen gün daha iyi bir versiyonuma dönüşüyorum.
Hayatımda bolluk ve mutluluk akıyor. Bu cümleleri sadece söylemek değil, hissetmek çok önemli. Çünkü bilinçaltı kelimelerden çok duygularla öğrenir. Her sabah aynanın karşısında 2 dakika boyunca bu cümleleri gerçekten olmuş gibi hissederek tekrarlayın. İnanın, birkaç hafta içinde zihninizin ve enerjinizin değiştiğini fark edeceksiniz. Bilinçaltının dili imajlardır. Görseller, duygular ve deneyimler bilinçaltınız için kelimelerden çok daha güçlüdür. Bu yüzden hayal gücü, zihni yeniden programlamanın en etkili yollarından biridir. Şimdi sana küçük bir egzersiz yaptıracağım. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve hayatında ulaşmak istediğin bir hedefi düşün. Olmuş gibi hayal et. O an neredesin? Yanında kimler var? Ne hissediyorsun? Mutluluk mu? Özgüven mi? Huzur mu? O duyguyu mümkün olduğunca güçlü hissetmeye çalış. Çünkü beyniniz hayal ile gerçek arasındaki farkı anlamaz. Bilinçaltınız o görüntüyü ve hisleri gerçekleşmiş olarak kaydeder. Bu yüzden düzenli yapılan imgeleme çalışmaları başarıya giden yolda inanılmaz bir hız kazandırır. Bilinçaltına erişmenin en hızlı yollarından biri zihnin gürültüsünü susturmaktır. Sürekli düşünce bombardımanı altındayken bilinçaltınızla iletişime geçmek zorlaşır. Meditasyon, bu sessizliği yaratmanın en etkili yollarından biridir. Her gün sadece 5 dakika ayırarak başlayabilirsiniz. Rahat bir pozisyonda oturun. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. Nefes alışverişinize odaklanın. Düşünceleriniz geldiğinde onlarla savaşmadan sadece geçip gitmelerine izin verin. Bu egzersiz beyninizi şimdiki ana getirir. Ve şimdiki anda bilinçaltı mesajlara çok daha açık hale gelir. Üstelik düzenli meditasyon stres seviyesini azaltır, odaklanmayı artırır ve olumlu düşünce kalıplarını güçlendirir. Bilinçaltınızı yeniden programlamanın en etkili yollarından biri de yazmaktır. Çünkü zihninizde dönen binlerce düşünce kağıda döküldüğünde çok daha net görünür. Deneyebileceğiniz basit bir teknik. Her sabah 5 dakika boyunca aklınıza gelen her şeyi hiç durmadan yazın. Noktalama, imla, anlam, hiçbirine takılmayın. Bu, zihninizdeki gürültüyü azaltır ve bastırılmış duyguları serbest bırakır. Ek olarak pozitif yönlendirilmiş journaling tekniğini de deneyebilirsiniz. Hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri şimdiki zamanda olmuş gibi yazın. Örneğin, harika bir işim var, sağlıklıyım, mutluyum ve enerjik hissediyorum. İlişkilerim huzur ve sevgi dolu.
Bu yazma çalışmaları bilinçaltınıza yeni bir hikaye yüklemenin çok güçlü bir yoludur. Şimdi belki şunu düşünüyorsunuz: Bu 4 tekniği aynı anda mı yapmalıyım? Cevap, hayır. Başlangıçta bir veya ikisini seçip düzenli bir şekilde uygulamak çok daha etkili olur. Çünkü bilinçaltı istikrarı sever. Her gün küçük ama düzenli adımlar atarsanız eski programların yerine yeni, daha güçlü kalıplar yerleşmeye başlar. Şimdi küçük bir meydan okuma zamanı. Bu tekniklerden birini seçin. İster olumlu onaylamalar, ister imgeleme, ister journaling. Bugün başlayın ve 7 gün boyunca uygulayın. Sonrasında yorumlara gelip deneyiminizi paylaşın. Bakalım 7 gün sonra neler değişmiş olacak. Hayatınızda bazı hedeflere ulaşmak için çok çabalıyorsunuz. Ama bir noktada sanki görünmez bir duvara çarpıyorsunuz. Peki bu duvar nedir? Çoğu zaman bu görünmez engellerin kaynağı geçmişimizde saklıdır. Çocuklukta yaşanan bir olay, duyduğumuz bir cümle, hissettiğimiz bir reddedilme duygusu, farkında olmadan bilinçaltımıza kazınan bu deneyimler, yıllar sonra bile hayatımızı şekillendirmeye devam eder. Bilinçaltımız, hayatımızın ilk 7 yılı boyunca sünger gibi her şeyi emer. O yaşlarda mantık filtresi yoktur, sorgulamayız. Sadece duyduğumuz, gördüğümüz, hissettiğimiz her şeyi doğru olarak kaydederiz. Eğer küçükken anneniz size sürekli "dikkat et, hata yapma" dediyse, bilinçaltınız hata ki tehlike kodunu yükler. Eğer öğretmeniniz "sen bu konuda iyi değilsin" dediyse, ben yeterli değilim inancı derinlere işlenir. Eğer bir kere bile reddedildiyseniz, bilinçaltınız sevgi eşittir risk mesajını kaydeder. Ve işin ilginç tarafı şu, bu eski kodlar yetişkin olduğumuzda davranışlarımızın temelini oluşturuyor. Yani siz bilinçli olarak ben özgüvenliyim deseniz bile derinlerde ben yetersizim diye bir kayıt varsa, bilinçaltınız her fırsatta sizi güvenli, alışılmış alanda tutmaya çalışır. Travma dediğimiz şey illa büyük bir felaket olmak zorunda değil. Bazen küçücük bir olay çocuk zihninde dev bir anlam kazanabilir. Örneğin çocukken sınıfta bir soruya yanlış cevap verdiniz ve herkes güldü. Belki öğretmeniniz sadece küçük bir şakaydı. Ama siz o an utandınız ve bilinçaltınız şunu kaydetti: Kendimi ifade edersem reddedilirim. Yıllar sonra bir topluluk önünde konuşmanız gerektiğinde bilinçli zihniniz yapabilirim dese bile bilinçaltınız devreye girer ve bedeniniz tepki verir. Kalbiniz hızlanır, sesiniz titrer, eliniz terler. Bu, eski bir hatıranın hala sisteminizi yönetiyor olmasından kaynaklanır. Peki, bu eski programları değiştirmek mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün. Ama bunun ilk adımı farkındalıktır. Çünkü değiştiremediğiniz şey, henüz adını koyamadığınız şeydir. Adım adım şöyle ilerleyebilirsiniz. İnancı bulvarı. Sizi zorlayan bir konuda kendinize sorun. Bu konuda bilinçaltımda hangi inanç olabilir? Örnek, başarılı olamam. Kaynağı keşfet. Bu düşünce size nereden gelmiş olabilir? Çocukluktan mı, bir travmadan mı, yoksa başkalarının söylediği bir cümleden mi? İnancı dönüştür. Şimdi yeni, güçlendirici bir inanç seçin. Örnek, geçmişte zorlandım ama bugün öğreniyorum, gelişiyorum ve başarılı olabilirim. Bu teknik, beynin yeniden çerçeveleme, reframing kapasitesini kullanır. Bilinçaltı, tekrarla ve yeni anlamlarla yeniden şekillenebilir. Bazen yaşadığımız travmalar çok derin olabilir. Eğer geçmişte yaşanan bir olay hala hayatınızı güçlü bir şekilde etkiliyorsa, profesyonel destek almak çok değerlidir. Bilişsel terapi, EMDR, hipnoterapi gibi yöntemler, bilinçaltındaki eski kayıtları dönüştürmede oldukça etkilidir. Unutmayın, yardım istemek bir zayıflık değil, bir cesaret göstergesidir. Sizce, hayatınızda sizi en çok zorlayan inanç hangisi? Belki yeterli değilim, belki başaramam, belki de mutluluk bana göre değil. Yorumlara yazın çünkü bir sonraki bölümde size bu inançları değiştirmek için kullanabileceğiniz çok güçlü bir stratejiyi göstereceğim. Şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bilinçaltını yeniden programlamak bir mucize düğmesine basmak değil. Bu bir süreç ve bu süreçte sabır, tekrar ve küçük adımlar en büyük müttefiklerin olacak. Beynimiz inanılmaz bir şekilde değişebilir bir organdır. Buna nöroplastisite denir. Basitçe söylemek gerekirse, her düşündüğünüz, hissettiğiniz ve yaptığınız şey, beyninizde yeni bir sinirsel yol oluşturur. Bu yolları ne kadar çok tekrar ederseniz, o bağlantılar o kadar güçlenir. Yani bir davranışı ya da düşünceyi tekrar tekrar uyguladığınızda beyniniz bu önemli der ve onu varsayılan program haline getirir. İşte bu yüzden düzenli olumlu onaylamalar, imgeleme ya da yeni alışkanlıklar zamanla bilinçaltınızın diline dönüşür. Bilimsel araştırmalar yeni bir alışkanlığın oturması için ortalama 21 gün gerektiğini söylüyor. Ama daha kalıcı bir değişim için beynin bu davranışı otomatikleştirmesi yaklaşık 66 gün sürüyor. Yani mesele bir gün büyük bir değişim yapmak değil, mesele her gün küçük bir değişim yapmak. Çünkü Küçük adımlar beynin korku mekanizmasını tetiklemez, bilinçaltınız kendini güvende hisseder ve yeni alışkanlıkları daha kolay kabul eder. Bilinçaltı başarı hissiyle beslenir. Ne kadar küçük olursa olsun bir hedefi tamamladığınızda beyniniz dopamin salgılar. Bu size başarabildim duygusunu verir ve bu duygu yeni alışkanlıkların yerleşmesini kat kat hızlandırır. O yüzden kendinize büyük hedefler koymaktan önce minik ama ulaşılabilir hedeflerle başlayın. Unutma, küçük zaferler büyük değişimlerin yolunu açar. Şimdi sana bir meydan okuma. Hedefin ne olursa olsun, bu akşam sadece küçük bir adım at. İster 5 dakika meditasyon, ister 2 dakika olumlu onaylama. Önemli olan başlamak. Yorumlara bugün atacağın o küçük adımı yaz. Çünkü inan bana, bu adımlar biriktiğinde hayatın tamamen değişecek. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bugün kendi zihninin gizli dünyasına doğru bir yolculuğa çıktın. Artık biliyorsun ki seni en çok etkileyen güç dışarıda değil, içinde. Ve bu güç her zaman seninleydi. Bilinçaltın. Bugün birlikte neleri öğrendik? Bir düşün. Zihnimizin sadece %5'inin bilinçli, %95'inin bilinçaltı tarafından yönetildiğini, eski inançların, çocuklukta kaydedilen kodların, bugün verdiğimiz kararları nasıl etkilediğini, bilinç ve bilinçaltı arasındaki uyumsuzluğun neden bizi tekrar eden döngülere hapsettiğini ve en önemlisi bilinçaltını yeniden programlamanın mümkün olduğunu. Evet, doğru duydun, mümkün. Hayatının senaryosunu değiştirmek için ihtiyacın olan şey dışarıda bir mucize beklemek değil, kendi zihninin derinliklerindeki potansiyeli uyanışa geçirmek. Şunu unutma, hayatındaki büyük değişimler bir anda gerçekleşmez. Bir gün artık farklı bir insanım diye uyanmazsın. Ama küçük adımların sabırla, tekrarla ve kararlılıkla birleşmesi seni dönüştürür. Bugün öğrendiğin teknikler, olumlu onaylamalar, yaratıcı imgeleme, meditasyon, yazma birer araç. Ama asıl değişim sen bu araçları kullandığında gerçekleşecek. Her gün 5 dakika kendinle, zihninle, hayallerinle bağlantı kurmak için ayıracağın küçücük bir zaman. Bilinçaltın bu tekrarları kaydedecek ve bir gün dönüp geriye baktığında diyeceksin ki, artık farklı düşünüyorum, farklı hissediyorum, farklı yaşıyorum. Şimdi sıra sende. Hayatını değiştirmek istiyorsan ilk adımı sen atacaksın. Unutma, bilinçaltın seni bugüne kadar korumak için çalıştı. Ama bundan sonrası senin seçimlerinle şekillenecek. Şimdi senden iki şey istiyorum. Bu videoda en çok hangi teknik seni etkilediyse yorumlara yaz. Eğer bu video sana ilham verdiyse abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda zihninin gücünü keşfetmeni sağlayacak daha birçok içerik var. Gerçek dönüşüm zihninde başlar. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün.